Sevgili İzmitliler, Cumartesi günü saat iki buçukta İzmit Belediyespor Kadın Basket takımımız Kırklareli ile karşı karşıya geliyor. Bu maçın şöyle güzel bir özelliği var. Özellikle deprem bölgesinde merkez üssü Maraş olan ve on ilimizi etkileyen yaşadığımız bu afette en çok etkilenen çocuklarımızdı. Bu çocuklarımızın yaralarını biraz daha hafifletmek için onlara oyuncak götüreceğiz. Ama dedik ki bütün halkımız da bu kampanyanın bir parçası olsun, bu dayanışmanın bir parçası olsun. Ve bu maçımızda cumartesi günü oynanacak saat iki buçukta Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda oynanacak maçın devre arasında sahaya peluş oyuncaklar atacağız. Yanınızda peluş oyuncaklarınızı özellikle kaplı, poşetli bir şekilde getirmeyi unutmayın. Hep birlikte devre arasında bu oyuncakları sahaya atıyoruz. Ve bu sosyal sorumluluk projesi, farkındalık projesi sonrası o oyuncakları toplayarak sizin adınıza deprem bölgesindeki yaralı çocuklarımıza hediye edeceğiz. Bütün İzmitlileri bu kampanyaya destek için bekliyoruz efendim.